Ee, Patagonya'dan sesleniyorum halka. Tek başıma çıktığım bir rota bu. Birçok video bulamadım aslında YouTube'da. O yüzden bu videoyu çekeyim, atayım dedim kanalımda. Hatta dağcı bir kişi değilim. Santiago'dan buraya geldim. Punta Arenas'a indim. Oradan Punta Natales. Oradan iki saatlik otobüs yolculuğuyla buraya ulaştım. Burası Central Park, yani Central Camping Site olarak geçiyor. Arkada Torres Del Paine Dağı ve Buzul Dağı var orası. İzlediğim videolarda toplam sekiz buçuk saatlik bir çıkış ve iniş rotası görünüyor ama ben sıfır tecrübeyle saat on birde buraya geldim. on iki, on bir buçuk gibi rotaya başladım. Kampımı burada kurdum. Ee, toplamda üç buçuk saatlik bir tırmanış yaptım. Yarım saat mola ile birlikte dört saatte zirvedeydim. Orada da yarım saatlik bir rota, pardon yarım saatlik bir dinlenmeden sonra iki saatlik de aşağı iniş yaptım. Yani toplamda benim gibi tecrübesiz bir insan ne kadar yedi saatte buraya iniş yaptı. Orta rotada El Chino diye bir camp site var. Oraya kondisyonunuz yoksa ve on beş yirmi kilo sırt çantası çıkacaksanız çıkmamanızı öneriyorum. Tecrübeniz yoksa. Çünkü oldukça zorlu ve yağış da oluyor yukarıda. Aşırı rüzgarlı. Yani biraz zorlayıcı sıkıntılar oluyor. O yüzden El Chino'ya çıkacaksanız tecrübeli olun. Bir de bu arada bilgi vereyim. El Chino'da e, free camping yok. Her yer ücretli orada. O yüzden gelirken dikkat etmeniz gerekiyor. Rezervasyonunuzu yaptırın. Burada her şey para zaten. Soyuyorlar. Central Park'la Main e, Central Station'dan buraya gelmek bile ekstra bir ücrete tabi. Otobüs oraya geliyor ama buraya gelemiyor. Saçma. Çünkü turistlerden ekstra para almaları gerekiyor. Bildirmem gereken konu internet. Bir saate on dolar. Ona göre gelin, buraya geldiniz. İnternet kullanmayacaksanız üç dört gün dünyadan offsunuz. Benim için sıkıntıydı tabii ki. O yüzden internet alıyorum her sabah. Bu arada W rotasını söylemem gerekirse ortalama iki buçuk günde bu W rotasını tamamlayabilirsiniz. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü ilk gün ben yedi saatte mi ne kadar işte çıktım indim. Daha sonra şu dağın diğer tarafında W rotasına giden rota ve şurada buzul bir gölü var. Oralara yürüdüm. on beş kilometre. Yani iki buçuk günde W rotasını yapabilirsiniz. Tabii O rotası bilemeyeceğim, gitmedim. Gidenler çok fazla, zamanım yok. Zamanı olanlar için ya burada bir hafta rahatlıkla tüketilebilir. Şimdilik bu kadar. Geleceklere iyi eğlenceler.